Selam, hoş geldiniz kanalıma öncelikle. Bu video başlıkta da okuduğunuz üzere procsin kargo kutusu açılımı videosu olacak. Aslında ufak bir yalan söz konusu. Ben video gereği aldığım bütün şeyleri bu kutunun içine koydum ama bu kargo 2 gün önce geldi ve aslında aldığım şeyler evde yerini bulmuştu. Ben bu video için işte kargoyu açmayayım falan filan diye düşünüyordum ama yani göz ucuyla bir üstten neler almışım falan diye bakayım dedim. Ve gördüm ki bu Hindistan cevizi yağının kapağı birazcık açılmıştı. Hindistan cevizi yağı aldım. Yani öncelikle onu göstermem gerekirse. Yani tamamıyla açık değildi ama şu kadar açık olması bile yetmişti diğer aldığım şeylerin de yağ içinde kalmasına. O yüzden ben oradakileri çıkardım, işte bunları bir sildim, temizledim falan. Böyle bir şeyler oldu. O yüzden kutunun içine aldıklarımı geri topladım ki kutunun içi de birazcık yağlı. Şimdi en başa dönelim. Öncelikle sipariş verme zamanıma kadar geçecek olursak, benim bu ürünü sipariş verme tarihim, bu kutuyu sipariş verdiğim tarih 08.07.2022. Bu kutunun benim elime ulaşma tarihi ise 22.07.2022. Yani çok uzun bir süre. Anlatabiliyor muyum? Hep böyle midir bilmiyorum. Benim Procsin'in kendi internet sitesinden verdiğim ilk sipariş bu ve yaz festivali başlığı altında bir indirimden yararlandım ben. Sitedeki bütün ürünler, ama bütün ürünler 29.90'dı. Dediğim gibi o kampanyadan yararlanmak için sipariş verdim ve yakın zamanda da kargom gelmeden çok fazla geciktiği için Procsin'in iletişim sayfasından aradım ben müşteri hizmetlerini ve dedi ki bayram dolayısıyla çok yoğunluk oldu. O nedenle böyle bir gecikme yaşandı. Bu hafta içinde işte kargolanmasını bekliyoruz. Ben haftaya gelir diye düşünmüştüm ama yine erken geldi bir nebze. Yani hep böyle kargolanma süresiyle ilgili bir sıkıntı yaşanıyor mudur sitede bilmiyorum açıkçası. Ama benim başıma böyle bir şey geldi. Söylemek istedim. İndirim bayağı sağlam bir indirimdi. O yüzden yoğunluğun çok olması çok normal bence. Ki şunu da söyleyeyim, o 29.90'lık indirim oldu. Sonra siteye bir ara baktığımda bütün ürünler 39.90'a çıkmıştı. Daha sonra sitesine baktığımda her ürün normal fiyatına gelmişti ki eski normal fiyatlarına göre bayağı bir zamlanmıştı baktığımda. Şu anda baktığımda ise yine 29.90'dan satıldığını gördüm bütün ürünlerin. Ben bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum ama bakmak isterseniz siz de siteye bakabilirsiniz. Paketlemeden de söz edeyim. Ben 2 gündür bunu açmadım. 2 tane ürünü bu şekilde gayet güzel paketlemişler. Bu bir serum gibi bir şey, cam bir şişede olduğunu tahmin ediyorum. Bu da bir saç yağı. Bu plastiktir muhtemelen ama gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde paketlendi. Bu paketlemede dediğim gibi hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yok. Problem şurada.
Bu 4 ürün de hepsi bir şekilde sarılmıştı ve arasına şöyle bir hani kat geçme falan olmadı. O yüzden de açık olan Hindistan cevizi yağım diğer bütün aldıklarıma bulaştı. Bu yağlar konusunda da kargolamada ilk defa başıma böyle bir şey geliyor. Benim şu anda kullandığım Hindistan cevizi yağı ya Gratis'ten ya Watsons'tan almıştım. Yine internet sitesi üzerinden almıştım ve gayet güzel bir şekilde ayrı bir şekilde paketlenmişti. Ne ağzı açılmıştı ne bir şey olmuştu. Şimdi aldıklarımdan tek tek bahsetmeye başlıyorum. En başta da üzerine bayağı bir konuştum bu Hindistan cevizi yağı. Ben saçıma maske yaparken falan çok fazla kullanıyorum Hindistan cevizi yağını. O yüzden aldım. Bana geldiğinde bu tamamen sıvı haldeydi. Sıcaktan çok normal. Ben bunu geldiği zaman buzdolabına koymuştum. Şöyle bir şeyin içine koyup yine onun içine koyacağım. Ve ellerimi yıkayıp geleceğim çünkü yağ içinde kaldı ellerim. Boom Butter aldım bir tane. Bunun birkaç öncesine kadar deli gibi reklamı yapılıyordu. Deli gibi öneriliyordu. Yani influencerlar full bundan kazanıyordu o dönem. Bugünkü göstereceğim ürünlerde kullanma fırsatı bulduğum, hatta iki kere kullandığım ürün bu. Benim saçım şu anda tam olarak şey boyutunda. Hani birazcık fazla saç kremi sürsem, birazcık fazla saç yağı sürsem deli gibi yağlı gösterecek bir boyda. Çünkü yani çok kısa. Bundan böyle bir değil hadi iki fındık büyüklüğünde falan aldım. İki kullanımımda da. Nemli saça uyguladım. Suyunu aldım ama böyle nemli saç zaten suyu alınmış saç. Neyse. O şekilde uyguladım saçıma ve şu anda da o var. Bugün daha duş aldım. Yağlı falan göstermiyor saçımı. Bayağı sevdim ve yumuşacık yapıyor saçımı. 7 yağ içeren saç boom butter'ı. Bunu ben birazcık şeye de benzettim. Dax Super Grow var ya, ona böyle bir tık benzettim. O daha çok yağ içerikli bir saç maskesi. Bildiğim ve gördüğüm kadarıyla internette. Onun kadar etkili olacağını pek zannetmiyorum. Ama bakalım. İçerisindeki 7 doğal yağ sayesinde saçın kaybettiği nemi geri kazandırmaya yardımcı olur. Saçı korumada, onarmada ve beslemede etkili bir yapısı vardır. Nasıl uygulanır? Temiz saça masaj yaparak köklerden uçlara doğru uygulayınız. Durulama gerektirmez. Ya ben bu tarz işte krem, işte yağ gibi ürünleri falan diplerime çok fazla değdirmemeye çalışıyorum. Çünkü yağlandırırmış gibi geliyor bana direkt olarak. Artı olarak internette bu ürün için bir de şey de yazıyordu. İşte duştan yarım saat önce saçınızı uygulayın. Maske gibi de kullanabilirsiniz yazıyor. Burada yazmıyor ama. Bakalım. Bakalım. Ben daha hiç maske olarak kullanmadım bunu. Duştan sonra uyguladım ve memnun kaldım. Maske olarak da denerim ama mutlaka. Güneş kremi aldım 2 tane. Procsin markasının güneş kremlerini daha önce hiç kullanmadım. Ya çok seviliyor ya çok gömülüyor. Yani arasını da çok fazla görmedim. Denemek istedim. Yani 30 liraya düşüyordu ki şu anki piyasada 30 liraya güneş kremi bulmak imkansız gibi bir şey diyecektim de imkansız direkt olarak gibi bir şey değil. Zaten Ay çok fazla ışık gidip geliyor. İnşallah yine bütün video boyunca böyle olmaz. Neyse, böyle yapınca gidiyor. Şöyle yapayım. Bu zaten en çok bilineni. Bunu ekledim ben internetteyken sepetime. İşte sonra gezinirken bir de bunun pembesi vardı yanlış hatırlamıyorsam. O da işte böyle yüzdeki renk eşitsizliğini dengeliyor falan gibi vaatler veriyordu. Ben o vaatleri çok fazla yerine getireceğini hem düşünmedim hem de yorumlarda da o şekilde okumadığım için bebek güneş kremini almayı tercih ettim. Bunun için çünkü güzel şeyler yazıyordu, işte bunu kullanıyorlarmış bayağı. Bunları deneyeceğim şu an kullandığım güneş kremi bittikten sonra. Yani herhangi bir alerji tarzı bir şey yapmadığı sürece ben zaten bunları bitiririm. Çünkü güneş kremlerinde hani alerji gibi bir şey olmadığı sürece en kötü ne olabilir diye düşündüğümde işte cildi çok fazla yağlı gösterir gibi bir şey geliyor aklıma. Mesela benim şu an açık olan iki tane güneş kremim var. Onları ne şekilde kullanıyorum? Birisi Bioderma'nın güneş kremi. Onu mesela işte ailemle bir yere giderken veya arkadaşlarımla bir yere giderken falan işte gezme konsepti olan yerlerde onu kullanıyorum. Çünkü benim cildimi yağlı göstermiyor. Bayağı güzel gösteriyor hatta, yağlı göstermeyi geçtim. Diğeri de markasını unuttum. Markası neydi? Ha, markası Solait marka. Beyaz kabı olan değil ama beyaz kabı olan benim cildimle anlaşıyor. Sarı kabı olan diğeri. Mesela o kuru ciltler için daha iyi olarak geçiyormuş ama ben bunu pek bilmiyordum. O şekilde aldım. Ve benim cildimi yağlı gösteriyor. Ben ona az sürsem de yağlı gösteriyor. Çok sürsem de yağlı gösteriyor. Yani bir şekilde kötü gösteriyor benim cildimi. Solait marka sarı kabı olan güneş kremini ise güneş kreminin faydalarını artık tamamen idrak ettiğim için evde olduğum zamanlarda kullanıyorum. Dışarı çıkmayacağımı bildiğim zamanlarda kullanmayı tercih ediyorum. Bir de yürüyüşe çıktığım sabahlarda kullanıyorum ki benim yürüyüşlerim genelde sabahın erken saatleri olmuyor pek. Güneş tepedeyken oluyor. O yüzden o güneş kremini de o şekilde kullanıyorum. Yani bir şekilde ben bunlar dediğim gibi alerji tarzı bir şey yapmazlarsa her türlü kullanacağım güneş kremleri olacak. Güneş kremidir, kullanılır diye aldım iki tane. Son olarak şunu da açıyoruz. Ben de bunu ilk defa açıyorum. Evet, bunun boyutu beklediğimden küçük. İnternette de küçük yazıyordu. 110 ml'lik bir ürün ama yani internete koydukları fotoğraf bu kadar bu kadar boyları var. Yorumlar sağ olsun. Bu merak ettiğim bir yağ benim. Sprey formunda bir yağ. İşte Okuyayım. İçerdiği keratin ve bitkisel aktifleriyle saçlarınızı yumuşatmaya yardımcı olur. Saçlardaki elektriklenmeyi önlemeye ve saçı güçlendirmeye destek olur. Elektriklenmeyi falan almasını umut ederek aldım ben bu ürünü. İnternetteki yorumları da güzeldi. Son olarak da Face Peeling Solution diye şöyle bir şey aldım. Bunu ben bayağı merak ediyordum. Çünkü görece pahalı olan bir markanın muadiline çok benziyor bence. Markanın adını hatırlayamadım da şimdi. İşte o da aynı böyle kırmızı yüzünüze sürüyorsunuz. 10 dakika sonra yıkıyorsunuz falan. Aynı adımları olan bir marka. Ona muadilimsi gibi gördüğüm için ve ihtiyacımın olduğunu da düşündüğüm için aldım ben bunu. Cildin kir, siyah nokta, sebum ve ölü hücrelerden arındırılmasına destek olması için geliştirilmiş bir cilt bakım ürünüdür. Yani kir, siyah nokta, sebum, ölü hücreler hepimizin ortak sorunu herhalde. Nasıl uygulanır? Temizlenmiş cildinize akşam ya da gece yatmadan önce 5-6 damla masaj yoluyla uygulayabilirsiniz. Uygulama sonrası maksimum 10 dakika sonra cildinizi durulayınız. O diğer markada dediğim gibi aynı uygulama şekli tamamen. Yani gördüğüm kadarıyla burada yazmıyor ama internet sitesinde şey de yazıyor. Bunu kullandığınız dönemde mutlaka güneş kremi kullanın. Onu da söylemiş olayım yani eğer alacaksanız. Procsin'in internet sitesinden aldıklarım ve size göstermek istediklerim bu kadardı. Procsin'in bu 29.90 indirimi ne kadar sürer gerçekten hiçbir fikrim yok ama aynı marka şeyleri mağazadan almadan önce procsin internet sitesine bakmanızı öneririm. Çünkü yani yarı yarıya fiyatlar. Video bu kadardı. Buraya kadar keyif alarak izlediyseniz eğer videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Geçmiş videolarımı izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Gelecek videolarımdan haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz ve beni çok çok mutlu edersiniz. Kendinize bir sonraki videoya kadar ve genel olarak bütün hayatınızda çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım en kısa zamanda görüşürüz. Bay bay.